Jada, seni çok seviyorum.
G I Jane two, can't wait to see it, all right?
G I. Jane iki sabırsızlıkla bekliyorum.
<laughs> It's, that was a, that was a nice one, okay.
Evet evet, bu
I'm out here, uh-oh, Richard.
güzeldi.
<laughs> Oh, wow. Wow. Will Smith just smacked the shit out of me.
<laughs> Will Smith beni bir güzel patakladı az önce.
This,
Karımın adını ağzına alma.
wow, dude. It was a G I Jane joke.
Ama dostum, G I. Jane şakasıydı. Karımın ağzını, adını ağzına alma.
I'm going to, okay?
Almayacağım, tamam.
<laughs> I could, oh, okay.
Tamam.
That was a greatest night in the history of television.
Bu televizyon tarihinin en iyi gecesiydi.
Okay. So we are here to, uh, give a documentary out, to give an Oscar out for best documentary.
Şu anda en iyi belgesel Oscar'ını vermek için burada.
Now, the beauty of